iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılı sekizinci sınıf matematik Meb kazanım testlerinin videolu çözümlerine yirmi birinci testimiz olan dönüşüm geometrisi iki testiyle devam ediyoruz. İlk sorumuzdayız. Diyor ki koordinat sisteminde verilen şeklin x ekseni boyunca iki birim sağa, y ekseni boyunca da bir birim aşağı öteleme altındaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Verilen şekli iki birim sağa, bir birim aşağı öteleyeceğiz. Ee, burada bir referans noktası alalım kendimize. Ben örneğin şeklimizin şu köşesini referans olarak aldım. Bu noktayı iki birim sağa öteliyorum. bir, iki. iki birim sağa öteleyince şeklimiz bakın buraya geldi. Yani köşe noktası burada. Bir birim de aşağı öteleyeceğim. Bir birim de aşağı ötelediğim zaman buraya gelir. Burası şeklimizin şu sağ üst köşe noktası olmuş oluyor. Şeklimi buradan tamamlayacak olursam bakın şu şekildeydi. iki birim burasını çizdim. Şurada bir birimlik kısım var. Onu da çizdim. Şeklimi aynen şu şekilde oluşturacak olursam şöyle tam yarısından almış şu şekilde. Şöyle bir şeklimiz oluşacak. Yani tam olarak şeklimiz nerede? Y eksenine dayanmış bir şekilde. Bu değil. B şıkkında da değil. Evet, C şıkkında şeklimizin bu şekilde olduğunu görüyorsunuz. Oluşmuş oluyor. Doğru cevap da C seçeneği oluyor. İkinci sorumuzdayız. Aşağıdaki koordinat sistemlerinde verilen şekillerden diyor hangileri birbirinin x eksenine göre yansıma altındaki görüntüsü değildir diyor. Yansımaya baktığımız zaman x eksenine göre yansımaya bakacağız tabii ki. Burada şurada üç tane köşe noktasının yansımasını alacağız. Bu köşe noktasının x'e göre yansıması buraya çıkar. Bu köşe noktasını da buraya çıkar. Bunun uzaklığı, dik olan uzaklığına baktığım zaman bakın bir, iki, üç birim. üç birim de diğer tarafa geçeceğiz. bir, iki, üç birim de buraya geçtik. Ve bu noktaları birleştirdiğimiz zaman bu yansıma altındaki görüntüsü olmuş oluyor. Aynı mantıkta baktığımız zaman bakın bu köşe noktası buraya gelecek. Bir birim uzaklık ve bir birim uzaklık. Şuradaki köşe noktasına baktığımız zaman iki birim, iki birim buraya gelmiş. Şuradası üç birim uzaklıkta x eksenine, üç birim uzaklık buraya çıkacak. Diğerlerini incelediğimiz zaman bu şeklimizin de olduğunu görüyoruz. C'ye bakalım. Şeklimizi x eksenine göre yansımasını alıyorum. Şuradaki şeklimin uzaklığı, noktanın uzaklığı buraya çıkacaktır. Bir birim uzaklıkta, buradan da bir birim uzaklıkta. Şuradaki ise bir, iki, üç birim uzaklıkta şu köşe noktası. üç birim uzaklığa gideceğim buradan dik olarak. bir, iki, üç birim uzaklık buraya gelecek. Sonra şurası bir birim, bir, iki şuraya çıkacak. bir, iki, üç birim uzaklıkta, bir, iki, üç birim uzaklığa çıktı. Şeklimizi yansımasını birleştirip oluşturduğumuz zaman da şu şekilde çıkacak ve burada alakası yok. Dolayısıyla e, görüntüsü olmayan C seçeneği oluyor. D seçeneğine baktığımız zaman da x eksenine göre yansımasının alındığını görüyoruz.
Üçüncü sorumuzdayız. Koordinat sisteminde verilen A şekli X ve Y eksenleri boyunca ötelenerek B şekli elde edilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki ötelemelerden hangisi yapılmış olabilir diyor. Şimdi şekil üzerinden bakalım. Bu köşe noktası nereye gelmiş? Şuraya gelmiş. Bunu sayacak olursam bakın bir, iki, üç birim sola gitmesi lazım. üç birim sol. Kaç birim aşağı gidecek? bir, iki, üç, dört, beş ve altı birim. altı birim aşağı. Evet, A şeklinden B şeklini elde edebilmek için bu hareketleri yapmamız lazım. Seçeneklerde bunun tersi de verebilir. Yani <clears throat> altı birim aşağı, ilk önce altı birim aşağı, sonra üç birim sola da verebilir. Bu da yine aynı yere oturacaktır. Ee, bu olan seçeneklere bakacağız. üç birim sola, altı birim aşağı demiş. Doğru cevabımız A seçeneğinde var. Aynı mantıkta altı birim aşağı, üç birim sola deseydi de yine e, o seçenekte doğru olacaktı. Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdaki koordinat sistemlerinde verilen şekillerden hangileri birbirinin yalnızca bir eksene göre yansıma altındaki görüntüsüdür diyor. Şimdi şuna bakalım. A şeklinde eğer bu şekil y eksenine göre yansıması alınsaydı buraya çıkmayacaktı. Bakın buraya iki birim uzaklıkta şu nokta. Bu nokta buraya çıkacaktı. Bu nokta buraya çıkacaktı. Şekil şuradan başlayacaktı. Şu şekilde olacaktı. Bu yansıma altındaki görüntüsü değil. A'yı eledik. B'ye baktığımız zaman B seçeneğinde de y eksenine göre yansıması olduğu zaman bu şekilde tabii ki e, şeklimiz dikilmez değil mi? Şekli çizelim isterseniz. Şu iki birim buraya gelir. üç birimlik diğer kenarı var. Şu şekilde yansıması olacaktı. Bu da değil. C'ye baktığımız zaman C'de zaten e, buraya yansıması y eksenine göre yansımasını aldığımız zaman şekil buraya bir yere çıkacak. X eksenine göre almış olsak da buraya çıkacaktı. Yani y eksenine göre yansıması buradaki şeklin birinci bölgede olacaktı. X eksenine göre yansıması da üçüncü bölgede olacaktı. Ondan dolayı buraya çıkmıyor hiçbir şekilde. Bu da değil. Ve D seçeneğine baktığımız zaman bakın bu köşe noktası yansıması x eksenine göre burası. Bu köşe noktasının x eksenine uzaklık üç birim. üç birim de diğer tarafa gittim. Burası. Bu köşe noktası da tabii ki buraya geliyor. Dolayısıyla birleştirdiğim zaman bu yansıma altındaki görüntüsü oluyor. Hangi eksene göre? X eksenine göre yansıması olmuş oluyor. Beşinci sorumuzdayız. Koordinat sisteminde verilen K L M üçgeninin diyor orijin etrafında saat yönünde doksan derece dönme altında görüntüsü alınıyor. Bu K L M üçgeninin orijin etrafında saat yönünde ve doksan derece. Buna göre elde edilen üçgenin köşe noktalarından birinin koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi K noktasının koordinatlarına bakalım. K noktasının koordinatları x'te dört, y'de ise eksi ikidir. L noktasının koordinatları x'te iki, y'de eksi dörttür.
M noktasının koordinatları ise beşe eksi beştir. İlk önce x eksenindekini yazıyoruz tabii ki. Şimdi biz bu noktaların her birine doksan derece saat yönünde dönme kuralını uygulayalım. doksan derece saat yönünde dönme kuralı. Bu durumda K üssü noktasının yeni koordinatları ne olacaktır? doksan derecelik dönme, saat yönünde dönme kuralı neydi? Koordinatların yerlerini değiştirip değiştirdikten sonraki ikinci olan, yani y'nin işaretinin değişmesi. Buraya dört artı dört eksi dört olacak. Buradaki y işaret değiştirecek. L üssünün koordinatlarına bakalım. Eksi dört buraya gelecek. iki buraya eksi iki olarak gidecek. Şu L üssü. M üssünün koordinatları ise eksi beş buraya gelecek. Artı beş buraya eksi beş olarak gelecek. Şimdi bakalım. Eksi iki virgül eksi dört var. Evet. B seçeneğinde aradığımız cevap var. Diğerleri zaten eksi dört, eksi iki yok. A şıkkındaki artı iki demiş. Eksi beş, eksi beş o da zaten yok. Altıncı sorumuzdayız. Şekildeki diyor A B C D dikdörtgeninin orijin etrafında saatin tersi yönde doksan derece dönme altındaki görüntüsünün y eksenine göre yansıması alınıyor diyor. Y eksenine göre yansıması alınıyor. Bu nok- D noktasının diyor bu dönüşümlere göre elde edilen görüntüsünün koordinatları nedir? Sadece D noktasını sorduğu için ben bu D noktasının koordinatlarını yazayım ve bu kuralları, istenen hareketleri kurallarına göre e, hareket ettireyim. D noktasının koordinatları nedir? üç virgül altıdır. Şimdi buna diyor ki öncelikle diyor saatin tersi yönünde doksan derece döndür diyor bunu. Saatin tersi yönünde doksan derece döndürsem D üssü noktasının koordinatları doksan derece saat yönü tersine dönme kuralında buradaki sayılar yer değiştirecek. altı buraya gelecek, üç buraya gidecek ama buraya gelen sayı x'teki olan sayı işaret değiştirecek. altı buraya gelen sayı işaret değiştirdiği zaman artı altı idi, eksi altı oldu. üç buraya aynen gidecek. doksan derece saat yönü tersine dönme kuralımızı uyguladık. Şimdi ne yapacağız buna? Buna bir de diyor ki y eksenine göre yansımasını alacaksın diyor. Bir de y eksenine göre yansımasını aldığım noktanın yeni koordinatları da D iki üssü diyeyim. Bir noktanın y eksenine göre yansımasını aldığınız zaman ne oluyordu? X işaret değiştiriyordu sadece. Y ise aynen kalıyordu. Burada x işaret değiştirecek. altı olacak. Bakın artı altı altı oldu. Diğeri ise aynen kalacak. Y'nin değeri ise aynen kalacak y eksenine göre yansımasını aldığımız zaman. altı virgül üç oluyor. Doğru cevabımız da C seçeneğinde var.
Yedinci sorumuzdayız. Diyor ki köşe noktalarından biri A eksi iki virgül yedi olan üçgen x ekseni boyunca beş birim sağa öteleniyor. Elde edilen görüntünün y eksenine göre de yansıması alınıyor. A noktasının bu dönüşümlere göre elde edilen görüntüsünün koordinatları nedir demiş. Şimdi A noktamızı yazalım. Eksi iki virgül yedi. Buna diyor ki x ekseni boyunca beş birim sağa. beş birim sağa öteleme hareketi yapacağız biz buna. Şimdi bir noktayı beş birim x ekseni boyunca beş birim sağa ötelersek eğer y'nin değeri aynen kalacak, x'in değeri ötelendiği miktar kadar artacak. Dolayısıyla a üssü beş birim sağa ötelendikten sonra x beş artacak. Eksi ikiyi beş artırırsak, beş eklersek artı üç yapar. Tabii ki y'nin değeri aynen kalır. Sonra diyor ki elde edilen bu görüntünün, şu oldu görüntü, y eksenine göre yansıması diyor. Bu da y'ye göre yansıma. Yansıma diyelim. Buna da A iki üssü diyelim. Bir noktanın biraz önce yapmıştık. Y eksenine göre yansımasını aldığımız zaman y'nin değeri aynı kalacak. X işaret değiştirecek. X işaret değiştirirse eksi üç olur. Y ise aynen kalacağı için artı yedi olarak yazılır. Evet, bu dönüşümler sonucunda elde edilen görüntünün koordinatları eksi üç virgül yedi. Doğru cevabımız A seçeneğinde var. sekizinci sorumuzdayız. Koordinat sisteminde verilen şekillere aşağıdaki dönüşümlerden hangileri uygulanırsa bir kare elde edilir diyor. Bunlara dönüşümler. Şıklardan gideceğiz. Bakalım. iki numaralı üçgenin orijin etrafında yüz seksen derece dönme altındaki görüntüsü y ekseni boyunca bir birim aşağı ötelenirse demiş. Bu iki numaralı şeklimizi orijin etrafında yüz seksen derece döndüreceğiz. Şimdi bu döndürme sonucundaki görüntü nereye oluşacak bu şeklimizin? Bunu bulabilmek için şuradaki noktaların koordinatlarını yazalım. Şuraya A noktası diyeyim. Şuraya B ve şuraya da C noktası diyeyim. İsimlendireyim. İşimi kolaylaştırayım. A noktasının koordinatlarına bakalım. Eksi dörde eksi üç. B noktasının koordinatlarına bakıyorum. Eksi dörde eksi dört. Evet. C noktasının koordinatları da burası da eksi üçe eksi dört. Şimdi bunları yüz seksen derece dönme kuralını uygulayacağız. A üssü noktamız, B üssü görüntüler ve C üssü diyelim. <clears throat> Peki yüz seksen derecelik dönme kuralı neydi? Sadece bunlar yer değiştirmiyor, işaretler değişiyor idi. Eksi dört artı dört oldu, eksi üç artı üç oldu. İşaretler değişti. Eksi dört artı dört virgül artı dört işaretlerini değiştirerek yazıyorum. üç virgül artı dört oldu. Evet, şimdi bunu ise bir birim aşağı öteleyeceksin diyor. Bir birim aşağı ötelersem x'in ee, ne olacaktır? Değeri aynı kalacaktır. Y bir azalacaktır. Bir birim aşağı öteleme.
Bir birim aşağı ötelemenin sonucundaki görüntülerini de şuraya yazalım. <clears throat> Bir birim aşağı ötelersem ben bunu x'in değeri aynı kalacak, y bir azalacak. Yani dört virgül iki oldu. Burada dört virgül bir azalttım üç. Bu da üç virgül üç oldu. Bunu yerleştirelim. dört virgül iki. X'te dört, Y'de iki olan nokta şurası. Burasına geldi. Şu dört virgül üç, X'te dört, Y'de üç olan nokta. O da şunu nokta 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 uzatırsam şuraya gelmiş oldu. üç virgül üç diyor. O da buraya geldi. Birleştirirsem şekli buraya gelmiş oldu ve burada tam olarak bakın bir kare oluşmuş oldu. Tabii ki doğru cevabımız A seçeneği oluyor diyoruz. Dokuzuncu sorumuzdayız. Koordinat sisteminde verilen üçgenler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. B üçgeni A üçgeninin orijin etrafında saat yönünde doksan derece dönme altındaki görüntüsüdür diyor. Bu şekil bu şeklin. doksan derece e, dönmüş mü bu şeklimiz diye bakıyoruz. Şimdi şuradaki şöyle referans noktası alır, olarak alırsam bunun <clears throat> buradaki eksene bakın, şuradaki eksene bir birim uzaklıkta. Bu eksenle beraber döndürdüğümüzü varsayarsam bakın bu ekseni dön, doksan derece döndürdüğüm zaman bu eksen buraya gelecek. Dolayısıyla bu da aynı şekilde döndüğü için şu aradaki iki birim boşluğu burada iki birim e, devam ettirecek. Aradaki bir birim boşluk burada olacak bir birim olduğu için. Şu aradaki bakın e, şu nokta eksi bire bir noktası. E, o da buraya gelecek. Şu nokta oldu. Şurası ise dikey olan tabii ki buraya yatarak gelecek. üç birim olduğu için üç birim buraya geldi. Sonra bunu da birleştirdiğimiz zaman bu oluyor mu? Bu oluyor. Bunu kesin bir şekilde çözümünden emin olabilmek için eğer şekli koordinatlardan faydalanarak yapamıyorsanız koordinatlardan faydalanarak yapmak için şöyle A noktasını, A üçgenini köşe noktalarını belirliyoruz. Koordinatlarını bulacağız. Örneğin burası şu nokta. Eksi üç virgül, şurası bir, iki, üç, dört. Eksi üç virgül dört noktası. Mesela diyeceksiniz ki eksi üç virgül dört noktasını doksan derece saat yönünde döndürdüğüm zaman kuralını uygulayacaksınız burada. Ee, ne olacak? Bunlar yer değiştirecek. dört virgül buraya gelen sayının işareti değişecek. Eksi üç artı üç oldu. dört virgül artı üç olacak burası. dört virgül artı üç neresi? bir, iki, üç, dört. Burası artı üç de burası. Bu nokta buraya geliyor. Bu şekilde diğer noktaların köşeleri, koordinatlarını da yazıp doksan derece saat yönünde dönme kuralını uygulayın. Buraya oturduğunu görürsünüz bu şekilde. B şıkkına bakalım. Yanlış olanı seçeneği arıyoruz. Diyor ki A üçgeni C üçgeninin x eksenine göre yansıma altındaki görüntüsü. X'e göre yansıma aldığım zaman bu nokta buraya çıkacak. Bu köşe noktası da buraya. Aradaki mesafeler x eksenine olan uzaklıklar bir birim. Bunun x eksenine olan uzaklığı bir, iki, üç, dört birim. bir, iki, üç, dört birim öbür tarafa gelecek. Bu nokta buraya gelecek ve birleştirdiğim zaman yansıma altındaki görüntüsü oluşuyor. Doğru. D üçgeni diyor. B üçgeninin y ekseni boyunca ötelenmesiyle elde edilen görüntüsüdür. Bu üçgen bu üçgen. Peki B üçgenini ötelediğimiz zaman bir, iki, üç, dört birim buraya gelecek. Bu noktada buraya, dört birim de bu nokta buraya gelecek. Ve dolayısıyla birleştirdiğimiz zaman ötelenmiş hali hem de kaç birim? dört birim aşağı ötelenmiş hali. Bu da oluyor. Son olarak D seçeneğine bakalım. C üçgeni diyor. Bu üçgen B üçgeninin orijin etrafında yüz seksen derece dönme altındaki görüntüsüdür diyor. Bu şeklimizi yüz seksen derece döndürdüğümüz zaman şekil bu şekilde çıkmaz. Tabii ki. Bakın B'yi e, döndürdüğümüz zaman şuraya nasıl çıktığını e, size göstereyim. Şuradaki noktanın yüz seksen derece dönme e, noktaya göre simetri demekti aynı zamanda. Buraya bir birim, şu şekilde bir birim. Yani bu nokta buraya gelecek. Şu nokta ise şuraya olan uzaklığı bire üç olan şu şekilde bir uzaklıktan bire üç olarak devam ediyorum. yüz seksen derece olacak şekilde devam ediyorum. Evet, şunu birleştirdim. Bakın bunun burası burası oldu. Şimdi şu e, bu nokta ise şuranın e, devamı niteliğinde olacak. O nokta bir, iki, üç birimdi. Bakın burası bu nokta buraya geldi. Burası. Şöyle bakabilirsiniz. Şunu birleştirdim. Tam olarak dönmüş altı, dönme altındaki yüz seksen derecelik dönme altındaki görüntüsü de bu. Dolayısıyla D seçeneği olmuyor. E, bundan kesin ve e, net bir şekilde emin olabilmek için biraz önce de söylediğim gibi buradaki köşe noktalarının her birini yazın ve yüz seksen derecelik dönme kuralını uygulayın. E, şeklin nereye geldiğini net bir şekilde görebilirsiniz. Yani C olmayacağını bu şekilde de net bir şekilde anlayabilirsiniz.